Hoş geldin, sefalar getirdin, güzellikler gönlünce olsun. En güzelin senin yaşam alanına güzellikleri doldurması dileğiyle. Suyun enerjisiyle bir bakalım. Hemen enerjinize odaklanalım. Taşlarla kodlaması yapıldı. Özel bir aromaterapi yağı kullanılır ya da özel bir yağ kullanılır. Tamamen duru görü enerjisiyle de aktifleşir suyun enerjisi. Evet, bakalım bakalım neler anlatıyor. Öncelikle kendinle barışık olduğunu, kendinle daha iyi olduğunu hissettiğin bir anda biri seni sabote ediyor ya da birisi senin duygularını, hayatını ve yaşantını adeta kıskaca sokuyor ve kendinle ilintili bazı değişimlerin bu kadar belki hızlı gelişeceğini düşünmüyorsun. Seni üzmek, seni ya da mutsuz etmek amaçlı olmasa da bu kişinin ruhunda bir takım iyi tarafından bakamayan, bardağın dolu tarafını göremeyen, resmin tamamına odaklanmayıp bencilliklere, ben merkezciliğe, hatta benci olmaya onu iten nedenler var. Bu durumda bu kişinin enerji alanına o kadar sık giriyorsun ki hemen Katina'dan da kartlarını seçelim suyun enerjisiyle. Onun hazır titreşimi varken kartın kendiliğinden seçildi. Aral. Senin duygularının ve hayatının bir kenarında var olmaya her zaman için önem veren ya da hayatında hep kalmak isteyen bir karakter aslında o. İçinden geldiği gibi açıklayamaz, konuşamaz, sırları olan bir karakter. Seni de bu zorluyor zaten. Ona karşı inandığın ve konuşmak istediğin her ne varsa günün sonunda sen bir şekilde pişman oluyorsun. Suyun çünkü frekansında senin frekansını düşürdüğünü, onun kendini bu konuda istikrarlı tuttuğunu görüyorum. Ancak senin de ona birçok konuda şans verdiğini ya da vermek istediğini görüyorum. Bir şeyler tamam sana destek oluyor, sen farkındasın. Ancak değişime özellikle razı olman ve değişimle ilgili her türlü kararlarını güçlü bir şekilde almanla hayatındaki en önemli aşamaya adeta bu benim kararım, bu benim hayatım, nereye gideceğime, ne yapacağıma, nasıl ilerleyeceğime, ne giyeceğime, ne yiyeceğime hepsine ben karışırım diyeceksin ya da hepsi beni ilgilendirir. Çünkü bu insana karşı bir rest durumu söz konusu olacak.
Bu aralar böyle asabiyet, asap bozukluğu, asap, hani derler ya asabım yerinden oynadı. Buna benzer bir his, buna benzer bir enerji karmaşası yaşamış olabilirsin. Kendini suçladığın, pişmanlık duyduğun bir konuyu özellikle ortaya getirecek bir tanıdığın, bir yakının ya da seni böyle göstermek isteyen bir yaklaşım gösterecek. Onun bu davranışına, bu yaklaşımına karşı inanılmaz net, sert ve tepkili bir duruş sergilemek zorunda kalacaksın. Çünkü senin anlayan, senin kendini ona anlatmaya çalışan tarafların çok yorucu. Bu insanın benden istediğini, alıp veremediğini dediğinde aranızda çözülmeyen bir bağ var. Adeta düğümler var. Adeta burada senin de kendini yani aklını karıştıran bu olaylar, bu kişinin nedensiz bir şekilde bunları yaptığını düşünme. Her şey bir tevafuktur. Yanıtları da zaten şimdi gelecek. Beni düşündüğün zaman diyor, ben de seni düşünüyorum. İyi taraflarından ya da kötü taraflarından baktığımızda ise biz birbirimizin aslında diyor bir parçasıyız. Yani sen beni istiyorsun, ben seni istiyorum ya da senin bana karşı olan davranışını, sevgini şu zamana kadar göremedim, anlayamadım sanma. Çünkü hani aklımdasın ancak ben kendime yeterli değilim. Ve bu süre zarfında senin sabredebileceğin, senin bekleyeceğin ne varsa onları senin önünden birer birer fırsat olarak aldım. Şimdi pişmanım. Görmezden geldiğini biliyor. Bakın iletişim ve konuşma ve gelişmelerin durduğunu gösteriyor bu kart. Haber bekliyorsunuz, olmuyor. Dengeyi bir türlü kuramadığınız gerçeğini kabul etmekte zorlanıyorsunuz. Ancak sizin dileğiniz ve niyetiniz bunun etrafında geliştiği için. Şimdi Aral kartı senin dileğin de her ne kadar isteklerini söylemese de bu insanın bir dönem sonrasında sana karşı bütün yaptıklarının farkında olduğu için bir bedel ödeyeceğini söylüyor. Suyun frekansı da burada zaten seni olabildiğince destekliyor. Yeniden bir araya geleceğimizi hissediyorum diyor Aral. Ve mektup kartının hemen yanında sana haber vermiyorum, seninle haberleşmiyorum ama seni çok seviyorum ve aslında seni çok arzuluyorum diyor. Hisse kartı, at kartının yanında ikinizin dileği de aynı diyor. Sen benim ruh eşimsin, bizi zorlayan hep karmalarımız. Yani bak burada karmalar bunun enerjisini çok net bir şekilde açıklamış zaten. Sunit kartı ters.
Tam tersi davranıyor ve kesinlikle öyle olduğuna, sevdiğine ya da sevildiğine artık inanmıyorsun neredeyse. Sunit kartı bunu gösteriyor. Yine de bu davranışıma rağmen benim hayatım sensin diyor. Yani aslında şu anda bu davranışları sergilesem de, tüm bunları gösteriyor olsam da aslında benim hayatım sensin. Benim hayatım senin üzerine kurulu, seni seviyorum. Şu anda yaptıklarımın bir anlamı yok. Hatta sen benim bu yaptıklarımdan anlam çıkartamadığın için uzaklaştın ve seni istemiyorum diye düşünüyorsun. Tam tersi olduğunu sana bir şekilde ispat edeceğim. Bahçeler kartı ters ama. Bunun için diyor zaman var. İki şey arasında kaldım çünkü. Aile, sevgili, aşk, mantık vesaire, bunların hepsi benim aklımı, kalbimi adeta karmaşık bir süreç içerisinde olduğumu hissettiriyor. Bu nedenle sana davranışlarımın ya da sevgimin peşinden gelebilecek gelişme vermememin seni üzdüğünün farkındayım. Üzülme diyor. Eğer eninde sonunda biz yaşadıklarımıza ya da yaşayacaklarımıza bana karşı güvenin gittiyse eninde sonunda senin güvenini tekrar kazanacağım diyor. Saf sevgiyi çünkü bir tek sende buldum. Yani bu bir zaman meselesi aslında. Bazı şeylerin zamana bırakılması gerektiği gibidir bu. Samyeli kartı, şu an bir ilişkiye hazır değilim. Bu yüzden enerjimi doğru kullanamıyorum. Süpürge kartı, bana çok sorun yaratan birisi var. Yakamı paçamı bırakmıyor ve beni hala sevdiğini biliyorum. Sen de biliyorsun ki bu zorlukları yaşarken benim acil bir şifaya ihtiyacım var. Haç kartı, bakın. Burada papaz büyüsü olabilir. Burada büyüler, sihirler olabilir. Haç kartı geldiğinde genelde kişilerin arasında, katinanın arasında bu gelen diğer kartlarla bir araya geldiğinde süpürge sorunlar, araya giren engeller ve pürüzleri gösterirken haç kartı bazı büyülerin üzerinizdeki ya da negatif etkilerin söz konusu olduğunu gösteriyor. Aramak istiyorum ama korkularım var diyor. Bakın onun bilinçaltını size olduğu gibi söylüyorum. Neler olduğunu da söylüyorum. Suyun enerjisinde devam edeceğim. Zümrüt kartı, rüyalarımda seni görüyorum. Sen de beni görüyorsun. İşaretçi rüyalar alıyor olabilirsin ya da birilerinden benimle ilgili bilgi almış olabilirsin. Ona güven diyor. Seni kaybetmekten korkuyorum ama sana yaklaşmaktan da korkuyorum diyor. Yani burada bir tedirginlik durumu var. Burada bir rahat edememe var. Bazı büyüler, sihirler, negatif etkiler kişinin hayatında, enerjisinde çok zorlayıcı bir etki yaratmış ama inandığın, kendini göremediğin, sevemediğin her şey senin hayatını daha çok alt üst ediyor ve ben bu aralar sana iyi gelmediğimi düşündüğüm için senden uzaklaşıyorum.
Bu kart çift geldi. Şöyle çift yorumlayalım. Çiftler çiftler geliyor maşallah. Beni bekle, hayatımı ve kafamı düzelteceğim. Yani kafasının çok bozuk olduğunu, bu yüzden tutarsız davrandığını ama onun da etkileyen, bak ne dedi, arkada başka bir şeyler var. Bunun altında başka olaylar var. O yüzden bunlar yaşanıyor. Sen bunları bir şekilde belki fark etmiyorsun, fark ediyorsun ya da bir çözümü olmadığını düşünüyorsun ama var. Beni bul. İnsanların sözlerini ve yorumlarını kafama çok takıyorum diyor. İnsanlar ne düşünecek, ne yapacak benimle ilgili, seninle ilgili ne hissedecek? Sen bugün beni mi niyet ettin bir yorum yapsa da ben dinlesem diye, işte nokta atışı o zaman senin bu yorum. Aşkla ilgili güzel haberler, olumlu sonuçlanacak bir konu var. Beklenmedik gelişmelerin kapında bir mesaj, telefon görüşmesi bile mucizelere inan, her şey düzelecek. Senin parmak izleri hala tende saklı diyor. Özlediği, ten uyumu istiyor. Gerçek sevgiyi arayıp bazı durumlarda özlemek vardır ya, hiç yaşanmamış bile olsa çok severek işte düşünülmek. Burada bir de psikolojik sorunlar diyor. Bak şimdi bunu ya bana atmayacağız, ya senden yana ya ondan yana, bir negatif bir blokaj ya da yeni oluşan bir durum var. Onu da çözümlemek gerekiyor. Duygusal bir boşlukta gerekli konuşmalar şu anda yapılabilecek kesinlikle mantıkta değil. Şimdi bir macerası var onun. Biraz onu kafasını dağıtmak için yapıyor. Bir yanlış ilerlemiş olabilir. Birlikte bazı kararlar alacaksınız ama bunun için henüz var. Yani henüz zaman var. Şuradan hemen evet mi hayır mı diye sor içinden, sorunu odaklan. Evet mi hayır mı yanıtına bakalım. Odaklan. Belki. Yani örneğin düşündüğüm kişiyle beni aldatmış olabilir mi? Belki diyor. Ve diğer hemen cevaba bakacağız. Zaman içerisinde bazı şeyler belirginleşecek. Kesin bir yanıt aramadığın ya da arayamadığın bir konuda bir anda belirsizlik çökmüş ve şu anki belirsizliklerden rahatsız olsan da belki ben sana bunları anlatacağım. Hani bana anlatacak mı, bana söyleyecek mi diyorsan evet, belkileri ikilem olarak görüyorum. Beklemeye değer, beni bekle çünkü benim sana karşı olan ikilemlerim değil, yakında netleşecek bir durumum var. Şimdi bu insan ceza alacak olabilir, boşanmaya çalışmış, ayağına bir şeyler dolaşmış olabilir ya da sen evlisin o bekar olabilir, yaş farkı olabilir. Ama sen bir şifanın bir şeyinden kaçıyorsun, yani seni evren bunun için şartlandırmış, aslında bunun için görevlendirmiş. Bu yüzden sen önündeki zamanın senin için hayırlı olmasına niyet et ve gelişmelerinin olacağı zamana kadar dualarını, dileklerini tam bir şekilde yap.
Suyun frekansı burada düştü. Çok samimiyetsiz ya da karaktersiz bir davranışa maruz kalmış olabilirsin. Gerçek sevgi miydi? Yani bunu beni kullanmak için mi yaptı, cinsel olarak mı yaptı, maddi olarak mı yaptı dersen saklanan durumlar var. Bilinmesi istenilmeyen gerçekler var. Şahsi meseleleri ve sırları var diyor. Gizem kartı ve aşk kartı geldi. Bedensel ve ruhsal anlamda sana karşı güçlüyüm diyor. Ama bir duruma, bir kişiye karşı adil değilim. İlahi adaleti ben yaşıyorum. Sen ilişkinin ya da sana karşı olan duygumun masumiyetine inan. Her ne kadar öyle göstermesem de bak manipüle ediliyorum. Zorla yapılan, dayatılan bir şeyler var. Ben daraldım, bak sıkıntıya düştüm. Üzerime gelen görünmez sıkıntılar, baskılar sana anlatsam da anlatamadım ama ben dağıldım diyor bu konuda. Gerçeklerle yüzleşip bir işin aslını ve esasını, hakikate er ya da geç ulaşacağım. Seninle daha <clears throat> pardon, daha ferah bir ortamda olacağım. Bak ahenk kartı var. Şimdi kuğu çıktığında evlilik, ilişki işte belirsizliklerdir. Kuğular evlilik bilinçaltı sembolüdür. Akıl ve kalp arasındaki uyumu yakalama, ılımlı yaklaşımlar, iyi geçinmeyi denemek zorundasın diyor. Ahengi böyle bulacaksın. Sen su ol, onun kılıfına uyumlu ol diyor. Evliliğinin yolu buradan geçiyor. Sen su, o gökyüzü gibi, ayın şavkı gibi, geceden sabaha kadarki olan örtü gibi o seni örtecek. Sen aşka olan, kendine olan inancını kaybetme. Politika kartı geldi. Olaylar ve mevzular üzerine matematiksel hesaplar, mantıklı hareket et, stratejik yol izle, emin adımlar at diyor yani. Bir kasırga var, sıkıntılı bir sürecim var. Bu 21 gün içinde kaos yaratacak durumlar ve can sıkıcı gelişmelerle karşılaşacaksınız. Bir deneyim oluşacak ikinizin arasında. Bu tecrübe edinmeniz üzerine aslında çıkan bir konu. İyi ya da kötü ama bir şey maalesef ki can sıkıcı. Bir yanılsama var çünkü. Olanı olduğu gibi göremiyorsun, bir şey var. Bir yavaşlama süreci. Süreci yavaşlatan bir köstek var ve mücrimiyet, yani tecrübe edilen bir durumla alakalı pişmanlık, suçluluk hissetme ve kendine kızma. Ne dedim? İlk başta da böyle kendine kızdın. Bu kart bizi doğrular. Benim yorumlarımda bilirsiniz. Bir cümle söylerim, mutlaka bir kart sonradan gelir onu tamamlar. Kendime özgün yorumlarım olduğunu da biliyorsunuz. Zaten 23 yıldır tanıyorsunuz. Bu yüzden hiçbir şekilde enerjinizi odaklandığınız noktada kaybetmezsiniz ve net bir şekilde mutlaka evrensel mesajlar bu yorumlarda benden taraf alırsınız. Alma verme dengesine uygun olarak kanalıma abone olup beğeni yaparak izlediğiniz için, bilgeliğiniz ve enerjiniz ve pozitif enerjiniz için çok ama çok teşekkür ediyorum. Bununla birlikte Buradaki yanılmama payımız her zaman var ve fal kendini yaşatacak. Bak gene oldu. Bak yine oldu. <laughs> İçindeki bilgelik diyoruz, bir cümle diyoruz. Yüce Rabbim enerjimi o kadar güçlü kılıyor ki sizin sayenizde iyi ki varsınız. Siz olmadan olmazdı. Bu güzel güçlü enerjiler, 23 yıllık deneyimim, enerjim komple burada birlikte kalplerimizin birbirine karşı olmasından bilge kartı geliyor. Ve diyor ki bir mevzuyla ilgili aydınlanma yaşayacaksın. İçindeki bilgi ortaya çıkacak. Bir dakika, birkaç saniye öncesinde içindeki bilgeyle konuşacaksın. Sana bilgelik yapacak, rehberlik yapacak bir durum olacak. Ruhsal bir büyüme ve olgunlaşmaya geçmeni sağlayacak. Ve diyeceksin ki hayat çok farklıymış. Yaşamım çok başkaymış. Ben daha kolay bir şeyler yapabilirmişim, yaşayabilirmişim. Demek ki bu bundanmış, bundanmış. Ay, inanılmaz güzel bir aydınlanma. Hadi bakalım mucize ötesi olalım beraber. Şimdi yeni ay geldiğinde yatak odana ilk gördüğün bir yıldıza bakacaksın, bir dilek tutacaksın. Ama bunu yapmadan önce defne yağını tütsü olarak yak. Defne yapraklarını da yakabilirsin. Ama ben defne yağı ile yapılan tütsünün çok daha etkin olduğunu biliyorum. Bu yüzden defne yağı ile tütsülerini yak ve 8 tane defne yaprağını yastığının altına koy. Hepsinin üzerine de dilek ve niyetini yaz lütfen. Daha sonrasında rüyanı görene kadar bunu tekrar edeceksin. O gün rüya görmediysen ertesi gün bir daha yapacaksın ve not alacaksın. Ama 8 gün, 8 güne kadar görmediysen zaten bir 8 gün ara verip diğer 8 gün tekrar edebilirsin. Ta ki rüyanı görüp not alacak şekilde hatırlayana kadar ya da işaretçi bir rüya olduğunu hissedene kadar. Kayın ağacı, meşe ağacı dalı, kayın ağacının dalı, kestane ağacının dalı, selvi ağacının dalını toplayacaksın. Bunu evinin içinde yakacaksın. Yaktığın tavayla da böyle yatak odanın içerisinde döneceksin. Dileğini dileyeceksin. Ve çok sıkıntılı bir karakter olmuşsun. Bu ilişki seni biraz yıpratmış. Güven sorununu lütfen aş diyor. Bunun için de olumlama yap. Aşkıma güveniyorum. 108 kere aşkıma güveniyorum. Aşkıma güveniyorum ve om, om mantrasını yapabilirsin. Daha uzun titreşimi vermen lazım. Ben tabii burada ses olarak veriyorum. O mantrasını dinleyebilirsin. Esma-ül Hüsna olarak Ya Vedud 400 tane okuyabilirsin. Bunlar enerjini yükseltecektir. Aşk enerjini destekleyecektir. Ve eğer vazgeçmek üzereysen diyor ki tam tersi çaba göster, ilişkini kurtar. Çünkü senin de kurtuluşun orada.
Kendini affet, onu affet, onu dinle, kalbine uy ve anı yakala. Gerekirse değişimi de al. Yani sen de eğlenerek yap. Sen de kurallar koy. Yeniden mi barışıyorsun? Yeni biri gibi davran. Eski sen çok idare ediyorsa olmaz, ben şunları şunları alacaktım, bunlar lazım, bunları yapacağım. Ben de şunları yapmadan duramıyorum de. O da seni öyle minik minik kabul ediversin, olur mu? <laughs> Alma verme dengesini böyle sağlayabilirsin. Ama tatlılıkla. Ve ruh eşini çağır. Aşkının enerjisini yükselt. Bugün onu düşünürken sevgini gönder. Mutlu anlarını bir canlandır gözünde. İkinizi bir hayal et. İlişkinize şükret. Ben aşkımla çok mutluyum diyerek bunu da 108 kere tekrar ediyorsun. Arkasından gül yağını bilek içlerine sürüyorsun. Pembe bir kağıda ben aşkımla çok mutluyum 108 adet yazıyorsun. O kağıdı yakıyorsun. Küllerini havaya savururken aşkıma güveniyorum. Aşkıma güveniyorum. Ben güven doluyum, ben sevgi doluyum, ben huzur doluyum, ben mutluluk içindeyim, ben değerliyim, ben yeterliyim, sevgi doluyum gibi olumlamalarını lütfen yap. Özellikle bu 21 gün içerisinde tekrar et ve şunu söyle bak, tüm öfkelerimi sevgiye dönüştürmeye niyet ediyorum diyor. Sen de farkına varmadan derin bir nefes al, güvende olduğunu hisset, ben ve sevdiklerim güvendeyiz de. Ve sonra şu olumlamayı da lütfen 21 gün boyunca 21 kez her akşam tekrarla. Kendime ve herkese söylenmekten vazgeçiyorum. Kendimi ve herkese olduğu gibi kabullenmeyi seçiyorum. Bak işin tüyosu burada. Söyleyene değil söyletene bak derler. Evren bir şeyi sana söyleyecekse bir kulu vesile kılar. Belki bugün ben oyum. Kulaklarındaki bu ses belki sana ilahi bir mesajdır. Ve şöyle söyle. Kabullenmeyi seçiyorum. Şu an kabuldeyim. Ve bunu da lütfen yorumun altına yaz. Kendime ve herkese söylenmekten vazgeçiyorum. Kendime ve herkese olduğu gibi kabullenmeyi seçiyorum diye tekrar et. Hemen yoruma da şu an kabullenmeyi seçiyorum. Şu an kabuldeyim. Şükürler olsun öyledir yaz. Buradaki tüm olumlu enerjileri kabul ettik. Olumsuz olanı katmıyoruz. Olumsuz olan bizi bulmaz zaten. Biz olumlu ve güzel enerjilere niyet ettik. Şükürler olsun. Aşk, sevgi, mutluluk, bolluk, bereket bizimle. 7 7 7. Dileğim şimdi mühürledim yazabilirsin. Şimdi mühürle dileğini de. Ve enerjini sürekli aktif tut. Sana özel bir bakım yapmamı istersen. Gmail mail adresimi yorumların altına da yazıyorum. Kanalımın hakkında kısmında da var. Sorduğunuz zaman mail için yanıtlarımı veriyorum. Ön görüşmelerimiz ve yazışmalarımız mailden oluyor. WhatsApp'tan sesli ise ya da görüntülü ise ya da canlı ise bakımımız oradan o şekilde görüşüyoruz. Sonraki süreçler WhatsApp üzerinden. Ancak öncesinde mutlaka mail üzerinden gidiyoruz. Yoğunluk olduğu için WhatsApp kilitleniyor. Çok teşekkür ediyorum anlayışınız için. Ve bununla birlikte boşluk bırakmadan Küçük harflerle Zeynep 1981 00@gmail.com adresinden bana ulaşabilir. Senin hayatının derinliklerine dalarak geçmiş, gelecek, an ve hemen seni bekleyen gelişmeler ve hayatının nasıl bir dönüşüm içerisinde olacağını detaylıca anlatmak için seni bekliyor olacağım. Kendine çok iyi bak. Güzellikler gönlünce olsun. Bir tane Esma-ül Hüsna söyledik ama özellikle bugün çokça talep vardı. Lütfen Esma-ül Hüsna'nın aşkla ilgili açılım yaptığımızda bize verir misin diye. Evet. Ya Rafi, Ya Vahhab, Ya Mütekebbir Celle Celaluhu. Ya Rafi, Ya Vahhab, Ya Mütekebbir Celle Celaluhu. Üçünü birden zincir olarak çekiyorsun ve 1000 adet çekiyorsun, bırakıyorsun. 1000 frekansı iyidir. Çünkü içinin enerjisi ve bu yorumdaki gelen kartlar ve benim kodladığım ve programladığım iç enerjiyle uyumlu olduğu için Ya Rafi, Ya Vahhab, Ya Mütekebbir Celle Celaluhu dedik, bunu bir sayacağız. Öncesinde mutlaka 7 kez selavat getirip 7 kez Besmele'yi çektik, 7 kez selavat getirdik. Ne olabilir en kısa? Allahümme salli ala seyyidina ve nebine Muhammed dedik. Örneğin 7 kez tekrar ettik. Hemen arkasından da esmamızı okuyacağız, bitireceğiz. Mümkünse 1000 sayıyı bir kere de okuyup kalkalım. Oraya çünkü nur yağar, enerji yağar, desteklenir. Ve orada o enerji alanınızda orada bir sunak haline geldiği için dua etkisi ve enerjiniz daha çok yükselecektir. Güzellikler gönlünüzce olsun. En güzelin yaşam alanınıza dokunurken duası kabul olanların yüzü hürmetine ve enerjisiyle ve dualarıyla bir duanın, bir desteğin, ihtiyacın her nerede olduğunu hissediyorsak onları da kalben buradan şöyle güzel bir hemen aşk küresi iletiyorum. Mistik üçgen enerjisiyle hemen şöyle güzel bir aşk küresi yapıyoruz. İçine sevginize odaklanın iyice. Gözlerinizi kapatın. Daha ben bunu yaparken böyle burnunuzu hafif sızlama, tüyleriniz diken diken olma, böyle bir rahatlama, bir esneme, bir duygu hali, bir huzur üzerinizden yük kalkmış gibi hissederseniz enerjiniz hemen uyumlanmıştır. Hemen burada niyet edin, gözlerinizi kapatıp burnunuzdan nefes alıp verirken bu kürenin içerisinde sevdiğiniz ve kendinizi aşk, huzur, mutlu olmak istediğiniz bir anda 17 saniye kadar hemen odaklayın. Şimdi bu küreyi sizin niyetinize, onun kalbine gönderiyorum. Mistik enerjiyle gidecek, kurucusu olduğum.
Evet, hemen mistik enerjinin gücünü kozmik alanda hemen bütünleştiriyorum. Bu kristal, bu pembe kuarstan oluşan küre şimdi ikinize niyet onun kalbine doğru gidiyor. Tüm olumsuzlukları çözümlesin, düzenlesin, arada aşk aksın. Çekildim aradan dolsun yaradan. Sizi çok seviyorum. En güzel emanet olun. Hoşça kalın.